Emelce Lezzetli Anlar Mutfağı'ndan herkese merhabalar. Bugün çok çok sevilen o Starbucks kurabiyesini yapacağız hep birlikte. Biraz içerisine fıstık ilave edeceğim ben. Lezzetine lezzet katacak bu fıstıklı halini mutlaka deneyin isterim. Malzeme listesi açıklama kısmında olacak. Her zaman olduğu gibi fotoğrafını çekin, kaydedin ve bu lezzetli Starbucks kurabiyelerini, meşhur Starbucks kurabiyelerini sevdiklerinize paylaşın isterim. Burada bir çay bardağı kadar fıstığım var. Fıstıklarımı güzelce bakın enine enine doğruyorum. Burada şekilleri çok önemli. Ee, özellikle bu şekli çıkarmamız gerekiyor. Gelişi güzel bir şekilde kıymayalım. Rondodan geçirmeyin. Bıçağınız yardımıyla enine enine güzelce fıstıklarınızı göstermiş olduğum gibi kıyın. Derin bir kabın içerisine yüz yirmi beş gram oda sıcaklığında dinlendirmiş olduğumuz tereyağımızı alalım. İçerisine toplamda iki buçuk su bardağı un ilave edeceğim ama lütfen siz de benim yaptığım gibi azar azar ilave edin. iki tatlı kaşığı tepeleme olmasın lütfen tarçın ilave edelim bu karışıma. bir su bardağı standart ölçü su bardağı kullanıyoruz. Pudra şekeri ilave ettim içerisine. Yarım paket kabartma tozu ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı da su ilave ettik içerisine. Azar azar un ilave etmeye devam ediyorum ama ge-, devamını yoğurdukça ilave edeceğim. iki adet de yumurta sarısı ilave edeceğiz. Öncelikle biraz karıştıracağım harcımı. Ardından içerisine iki adet yumurtanın sarısını ilave ediyorum. Bir kere bu şekilde denediğinizde inanın vazgeçemeyeceksiniz. Gerçekten çok çok beğeneceğiniz bir kurabiye tarifi olacak. İçerisine bir su bardağına yakın kıyılmış, e, ceviz ilave ettim. Burada bir çay bardağı kıymış olduğum, bıçağımla kıymış olduğum fıstıklarım vardı. Antep fıstıklarını da ilave ettim. Bakın çok güzel bir, e, harç olacak. Lezzeti çok çok güzel. İçerisine bir su bardağından bir parmak eksik de damla çikolata ilave ediyorum. Damla çikolatayı özellikle en son yoğurduktan sonra ilave etmemizin sebebi hamurun rengini, e, yoğurdukça elimizin sıcaklığıyla çikolatanın erimemesi ve hamurun rengini değiştirmemesi içindir.
Görüyorsunuz bir e, tahtamın üzerine streç film serdim. Bu streç filmin üzerinde hamurumu aldım ve güzelce böyle uzunlamasına bir şekil veriyorum. Siz isterseniz kare şekilde verebilirsiniz. Streç filmi tamamen kapatıyorum gördüğünüz gibi. Yanlardan kıvırıyorum. Hamurumuzu yuvarlak bir form kazanması için şöyle birkaç tur hemen çevirelim. Bu hamuru ardından buzdolabına kaldıracağız. Yarım saat buzdolabında mutlaka bu harcı dinlendirelim. Artık buzdolabında dinlendirme işlemi tamam. Güzelce doğrayarak şekil vereceğiz. Ardından da hep birlikte pişirme işlemine geçeceğiz bu lezzetli kurabiyelerimizi. Şöyle birer parmak kalınlığında çok dikkatli kesin. Zaten buzdolabında dinlendirdiğimiz için biraz da kendine hamurumuz toparlamış görüyorsunuz. Güzelce hepsini birer parmak kalınlığında doğradım. Yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsime aralıklı şekilde tüm kurabiye hamurlarımı diziyorum. Toplamda yirmi sekiz adet ben kurabiye çıkardım. Yağlı kağıt serdiğim fırın tepsime dizdim ve yüz seksen derecelik fırında e, orta katın bir alt rafında pişirdim. Evet, şu an fırından çıktılar. Çok sıcak. Hemen almayın, e, çünkü dağılabileceklerdi. Çok yumuşak bir kıvamdalar. Hemen altında kontrol etmek istiyorum sizlerle birlikte. Bakın altı da gayet güzel. Çok koyu bir renk kazanmasın. Görüyorsunuz rengini. Artık kurabiyelerimiz sunum için hazırdır. Dinlendirdikten sonra sunum işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen yorum, görüş ve önerilerinizi bizimle paylaşmayı unutmayınız. Paylaş butonunu kullanarak sizlerle paylaşmış olduğum bu tariflerin de birçok kişiye ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Lütfen videomu izlediyseniz emoji olarak da olsa bir e, yorum bırakabilirsiniz. Kimlerin beni takip ettiğini görmüş olacağım. Yepyeni pratik tariflerde tekrar görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın.